Evet arkadaşlar, gene ben. Çok mutlusunuz. Bu arada arkadaşlar bu sefer evde misafir var. O yüzden sesim bir, yani arkadan diye sesler gelebilir. Yani lütfen kızmayın. Bir saniye, tamam geldim. O neydi kız? Şimdi arkadaşlar tamam. Bunu at. Tam kal. Sanki küfür ediyorum, sansür koyuyor. Dıt. Şimdi evet, kürekle de bir hemen şuraları kıralım. Şöylemesine. Neden ikili kırdım mal derseniz. Ama siz öyle bir şey demezsiniz. Çünkü kimse benim yakışıklılığıma karışamaz. Tamam. Böylemesine. Bir de böyle. Bu arada arkadaşlar yanımda kardeşim var, o yüzden gülüyor. Beni izliyor. Yani hani çok komiyim ya. Bir saniye arkadaşlar, videoyu bir durdurmam lazım. Arkadaşlar tamam, döndüm. Şimdi şunu alalım elimize. Etimiz kalsın, acıkırız. Şimdi şurayı bir kapatalım. Evet arkadaşlar, şimdi bir de şuradan ikili bir gidelim. Ne güzel bir ikiliyiz ya. Tamam. Biraz kasıyor ya. Neden? Neden? Evet. Bir saniye. Evet arkadaşlar. Geldim. Ben şimdi şurayı kırayım biraz. Sonra videoyu durdurup ben devam ederim kırmaya. Arkadaşlar tamam. Şimdi Çocuğum buradan bu kadar kasıyor. Yani bence on beş iyi yani. Pardon on yedi de. İyi de. Arkadaşlar ben bu arada şeyi bilmiyorum. F P S yüksek olunca mı iyi oluyor? Düşük olunca mı iyi oluyor? Onu bir yorumlara yazarsanız sevinirim. Vay kürek. Kürek gitti. Kürek. O zaman yapacak tek bir şey var. İn aşağı. Tamam inme.
Şuradan bir tane kırarız yani. Bana almıyor diyor. Tamam. Yeter bu kadar. bir, iki, üç, dört, beş. Bu şimdi yeşillenir. Dönüşür bir yer. Şunu koy. Şunu koy. Tamam, aldık. Devam. Tamam arkadaşlar, ben şu anlık videoyu durduruyorum. Ve kazıp tekrar geliyorum. Evet arkadaşlar, hepsini kırdım gördüğünüz gibi. Yani şuraya güzel küçük bir ev yaparız. Ve şuradan yatağımızı alalım. Neyle yer değiştirelim? Etle. Ne yapalım, oruç tutuyoruz yani. Tamam. Evet. Yap yap yap. Şimdi başlayalım. Lan. Gel ağzıma gir. Şimdi önce şurayı bir halledelim. Ay! O kadar bu odunlar yalan söyledi ki odunu gözüme geldi. Şimdi şuraya bir satır daha yapalım. Şunu, bunu bununla kıracağım. Çünkü hiç uğraşmak istemiyorum. Değiştir tekrar getir diye. Ay ben seni. Tam uğraşacağım. Çünkü ben bayağı bir üşengeçim. Evet. Arkadaşlar evim o kadar güzel olmayacak. Yani şimdiden söyleyeyim. Benden bir şey beklemeyin. Yani yaparsam küçük bir villa yaparım diyecektim. Yalan olur. Ama arkadaşlar ya ben evi falan yapayım geleceğim. Hatta yo, şunları bir kırayım arkadaşlar çünkü zemini yapacağım ya. Hatta nereye kadar yapacağımı belirleyeyim.
Yani şuradan yani ev bir şuraya kadar olur. Güzel mi? Güzel. Şu. Yani kısacası buradan şu. Al bu olsun. Yok bu oldu. O zaman şu kumu alalım şu çubuklar yerine. Şurayı güzel biraz dolduralım. Hemen size yapayım. Tamam oldu. Şuraya kadar. Değil mi burası? Evet. Evet tamam. Arkadaşlar ben hemen yapayım. Evet arkadaşlar şimdi geldim. Evinde üzgünüm ama birazını yaptım. Ne olur beni affedin. Şimdi şu sekiz taneyi de bir koyalım. Tamam bitti bu sekiz tane. Hemen şuradaki ağaçlardan. Ve bu arada arkadaşlar az önce öldüm. Bakın şurada gözüküyor. Yaratıcılık modu olarak değiştirildi. K L Ş yüksek bir yerden düştü. Ondan sonra yaratıcılığa alıp buraya geldim. Ondan sonra tekrardan değiştirdim arkadaşlar. Yani kesinlikle bir şey yapmadım. Haberiniz olsun diye söyledim. Şimdi şu ağacı da bir kıralım. Ondan sonra hemen bir uyuyalım. Aha baga girecek galiba. Yok girmez. Çünkü arkadaşlar o toprağı kırmasını kardeşime vermiştim. Ağlamıştı. Sonra bana diyor ki abi sakın kızma. Sana bir şey diyeceğim. Baktım ölmüş. Beş tanesi yeter. Beş tane yeter. Toplamda yirmi tane. Ve şimdi arkadaşlar kardeşim geldi. Özür dile bakayım.
Özür dilerim.
Tamam affettim. Evet arkadaşlar. Aha bu da bitti. Arkadaşlar şu ağacı da kırayım, zaten kesin biter.
Bir saniye arkadaşlar. Tamam. Üç tanesi yeter de artar diye düşünüyorum. Ve galiba do oha on iki tane ne? Arkadaşlar evimizin girişini sonradan yapacağım. Öbür bölümde yapacağım. Ya tamam. Şimdilik bu bitti. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.